Hoş geldin Betül.
Hoş bulduk.
Kıyafetine gelmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Anne ve babam ayrı.
Evet.
Annemi görmediğim için e, kız kardeşime kızı biz istemeye, şey e, erkek kardeşime kızı biz istemeye gideceğiz demişsin.
Evet. Erkek kardeşim, evet. Evet.
Eğer çok özel değilse anneni niye hiç görmediniz annenizi?
Yani e, babamla annem normal bir boşanma yaşamadılar.
Neden?
E, yani babam çok sert bir karakterdi. Annem de yolunu ayırdığı zaman biz ondan bayağı bir şey alamadık. Nasıl anlatsam? Haber alamadık. Uzun yıllar görüşemedik, gör, görmedik.
Kaç yıl görmediniz?
Yani yedi sekiz yıl görmedik.
Ne yaptınız peki yedi sekiz yıl?
Halam vardı. Bir de amcamın çocuklarının annesi de vefat etmişti. Halam dördümüze birden baktı.
Peki annen evlendi mi?
Yok, annem evlenmedi.
Şimdi görüşüyor musunuz?
Ee, şimdi evet ama çok, yani yine görüşmüyoruz ama çok nadir.
En küçük sen misin?
Yok, en büyük benim, iki kardeşi zaten. Annem yani çocuk yaşta bizi kucağına aldığı için anlamadığını söylüyor. Annelik duygusu nedir, ben de tatmadım dedi. Öyle yani bir anne gibi değiliz yani ben arkadaşlarımla daha samimiyim mesela, annemle hiç değilim.
Sen kaç yaşında ilk anneni gördün boşandıktan sonra?
on yedi yaşında şeyden buldum bir numara, hani isim soy isim söylüyorsun da buluyorsunuz ya, oradan buldum.
Ay.
Bilinmeyen numaralardan.
Evet.
Ne yaptın peki ilk konuştuğunda?
Ee, ona değil de anneanneme ulaştım. Anneannemden ona ulaştım falan. Öyle bir buluşma <laughs> sahnesi oldu film. Sonra hiçbir şey olmadı. Bir daha görüşmedik öyle. O, bir ayda bir nasılsın, iyi misin, iyiyim, o kadar.
Hala öyle.
Hala öyle, babam bilmiyor. Şimdi babam öğrenmiş <laughs> oldu.
Ee, peki annenle, annen neden seninle iletişime girmedi?
Ve diğer kardeşleriyle.
Kardeşimle de değil.
Kardeşinle de işte onu diyorum.
Şimdi benim babam böyle şimdi şimdi daha anlayışlı. Yıllar geçtikçe daha sakin bir insan oldu. Ee, babam ikinciye evlendi.
Şimdi annenle baban ayrıldılar.
Onu anladık.
Evet.
Bunda bir sıkıntı yok.
<clears throat> Yok.
Olabilir. Mutsuzsa ayrılmışlardır. Bir sürü insan ayrılıyor.
Evet.
Fakat annen, siz babanda kaldınız.
Biz annemden uzun yıllar haber alamadık.
Haber alamadınız.
Boşanma gerçekleşemedi.
Annen size neden ulaşmadı onu merak ediyorum.
İşte ulaşmadı babamın korkusuna. Ulaşmadığını söylüyor.
Korkudan.
Evet. Babam bizi vermezdi de.
Çocuk söz konusu olacak.
Nasıl görmez annen sizi ya?
Görmedi.
on yedi yıl.
Peki ne yaptın?
Yok. sekiz yaşımdan işte on yıl.
Bunlar, bunlar bir dakika, sen ve kardeşlerin için hani bu herhalde büyük bir travma.
on yedi.
Ya ben yine biraz vefalıyım. Ya vefalı derken hmm, ne olursa olsun şey diyorum hep. Anne doğurdu. Yine şey yapmıyorum da kardeşim hiç görüşmüyor tabii. Hiç babam şu an zaten izlediği zaman öğrenecek görüştüğümü. Babam. Babam yani hem anne hem baba oldu.
Bu anlattığında pek görüşmek sayılmıyor zaten aslında.
Ya evet, görüşme sayılmıyor. Ayda yılda. Yani bir telefon numarası var, öyle söyleyeyim. O da herkesin var.
Peki sen ilk annenle konuştuğunda ne oldu? yedi sekiz yıl sonra ne yaptı anne?
Yani hiçbir şey. Normal. Büyümüşsün ha, boyum kadar olmuşsun.
Aa, Ay ben hakikaten ya, valla anneciğin için bir şey söylemek istemiyorum ama yani bu hikayeler beni çok derinden yaraladığı için, gerçekten çok üzüldüğüm için demek ki insanlar içlerine sindirebiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Demek ki sineye çekebiliyorlar.
Ya evet, mümkün mü bir çocuğunu görmemek yıllarca?
Yani bir çocuk değil, dört çocuk. Sen en büyük çocuksun. En, en küçüğü kaç yaşındaydı? Sen e...
İki çocuk.
İki çocuğuz, iki kardeş.
İki çocuk, bir de kardeşi var.
ha iki kardeşsiniz siz. Bir dakika, ben niye dört anladım?
Amca çocuklarıyla.
Dört amcamın çocuklarında o dönem annesi öldü.
Ha pardon, özür dilerim.
Halam dördümüze baktı.
Senin küçüğün iki yaşındaydı annem bırakıp gittiğinde.
Altı yaşındaydı, ben sekiz.
Ay.
Halana da helal olsun.
Evet, o da eşi
Helal olsun.
Kafanızda taşıyın halanı.
Fransa'daydı.
Evet, indirmeyin.
Eşi Fransa'ya gidiyordu.
Ay.
Bizim için gitmedi. Halam da eşinden sekiz yıl görüşemedi bizim için.
Bravo.
Sonra biz büyüdük.
Tabii önemli bir kadın.
Halaya bak ya.
Bravo. Gitti.
Halanın adı ne?
Hakkı ödenmez.
Filiz.
Filiz Hanım.
Fransa'da. Şu an ona da.
İzliyorsanız size çok sevgiler, saygılar.
Annem, annem yani.
Sevgiler Filiz Hanım.
Evet, gerçekten, yürekten sevgiler.
Anne ya. Ay.
Dördümüzü büyüttü o da.
Helal olsun. Ne fedakarlık.
Evet.
Evet, kıyafetine geleyim. Çok şıksın.
Teşekkür ederim. Şimdi ben biraz şey büyük gibi durduğumu düşünüyorum ama.
Çok beğendim seni. Ee, pantolon mu o içindeki?
Evet, e, bu tulum.
Çok modern. Bu tesettür mağazasından mı aldım bunu?
Tulum. Hem tesettür hem açık ama genel olarak tesettür.
Bir kere kendini çok güzel saklamışsın. Kolyeni çok güzel yakıştırmışsın. Dön bakayım arkana. Biraz paçaların uzun olabilirdi. Paçaların kısa. Ee, ay beğendim seni işte. Kemal. Ay ne oluyor bana böyle ya böyle şey.
Hassas konular hepimiz için. Tabii herkesin e, ailesinde zor dönemler geçirmişliği hepimizin var.
Evet. Tabii tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim.
Seninki de hiç kolay bir şey değil.
Ee, ben aslında hamileyken son artık böyle hani iyice hormonlar şey olur ve duygusallaşırsın falan ya oluyor ya. Hep şey vardı ya annem babam ölürse. Sanki ben beş yaşında bir kız çocuğu gibi hissediyordum kendimi ki yirmi dokuz yaşındaydım Aslan hamileyken. Ya annem babam ölürse ya yalnız kalırsam ya bilmem ne. Şimdi mesela bu hikayeler beni çok hakikaten çok derinden yaralıyor. Çok küçücük, biri altı yaşında biri sekiz yaşında. Anne bırakıp gidiyor ve anlamıyorsun belki o zaman bunu. Anne de çocuk diyorsun, o da anlamıyor. Ondan sonra zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe anne bunu sindiriyor. Aa, büyümüşsün, boyum kadar olmuşsun. Mesela bu bana müthiş enteresan geliyor ama bu hikayenin en büyük kahramanı hala.
Evet. Tamam.
Halanızı hakikaten bu hayatta hiçbir koşulda bırakmamanız gerekiyor.
Yani ben görüşmezdim annemle. Yani hiç görüşmeyi düşünmedim. Ta ki evlendim, çocuğum oldu. Ee, o zaman annelik vefat etti benim oğlum.
Çocuğun var mı senin? Senin çocuğun vefat etti.
Evet.
Ay.
Nasıl vefat etti?
Ya.
Öyle vefat etti.
Ne, ne kadardı?
O yüzden
Betül dağıttın bizi ya.
üç yaşındaydı.
Ne, ay, neden vefat etti?
Neyse.
Neyse. Ee,
Neden vefat etti?
Sorma, sorma,
Ha?
sormuyoruz,
sorma.
Ya.
sormuyoruz. Daha fazla üzmeyelim.
Öyle. O yüzden görüştüm yani. Yoksa görüşmezdim. Annelik duygusunu bildiğim için görüştüm.
Arkadaşlar, hayatta evlat acısından daha büyük bir acı yok derler.
Allah kimsenin başına vermesin.
Bundan sonra o kadar güzel şeyler olsun ki hayatında. Hep gül inşallah. Hep gül. Hep kahkahalar at. Her zaman mutsuzluk gözyaşları olmaz ya, bazen mutluluk gözyaşları da olur.
Evet.
Ayrıca da biz senin böyle gözyaşına falan da alışık değiliz ha.
<laughs> İlk günden anlamıştım.
Bak bozuşuruz ha. Bak bozuşuruz.
Makyaj falan kal.
Hayat bazen insanları çok zor sınadığına inandım hep.
Olmaz.
Bir yerde dönüm noktası olacak diye düşündüm. Öyle baktım. Güçlü olmasaydım bu kadar şeyler gelmezdi.
Ay çok özür dilerim. Ben hakikaten bilmiyorum. Ay çok özür dilerim.
Biz de bilmiyorduk çocuğunu kaybettiğini.
Ben de daha bahsi geçer geçmez tutamadım.
Ay Allah'ım.
Kimseyi yargılamak bana düşmez.
Allah'ım.
Ama ben yeğenimi bile bir hafta görmesem aşkından, özleminden <laughs> delirip koştur koştur yanına gidiyorum.
Melekti zaten, melek o.
Ay.
O yüzden biz gidiyoruz.
Hadi. Elbise iyi. Ne yaptı?
Dağıldık şu an.
Gülşah, bitti mi senin yorumun?
Evet, bugün kardeşime kız istemeye gidiyorum. <laughs>
<laughs> Ay canım benim ya. Dağıttım.
Öyle.
Kaç yaşında kardeşin?
Şu an yirmi üç yaşında. yirmi iki buçuk.
Daha evlenmesin canım.
Yok, evlenecek bir çocuk değil zaten. Şey böyle raple falan ilgileniyor.
Evlenmesin daha. Dur, yirmi üç yaşında evlenilir mi?
Rap müzikle ilgileniyor.
Dur bakalım biraz. Ne, ne desem acaba konuyu başka bir boyuta götürebilirim?
Ay ne bileyim ben ya. İşte bak.
Acaba ne yapsam ben şu anda bilemiyorum. Hani insan böyle çaresiz.
Hadi.
Ee, hadi bir, bir makyajlar tazelensin. Biraz Betül'cüm kendine gelsin.
Dağıldık.
Hadi öyle bir küçük ara
Evet.
O kendinde ya, o bizi idare ediyor.
verelim.
Biz dağıldık.
Öyle büyük bir kız ki, yüce bir kız.
Vallahi siz, siz konuşun, ben çünkü bir yüzümü bir, çok çamur gibi oldu.
Yok, ben bir Betül'e sarılmak istiyorum ya.
Ay.
Ağlama tamam. <laughs> Ağlama diyorum, kendime ağlıyorum ama yapacak bir şey. Hadi bir toparlanalım biraz. Çok da duygusal dakikalar yaşadık ve çok etkilendik zaten. E, dolayısıyla hepimiz dağıldık. E, bir toparlanmamız gerekiyordu. Tekrar bir toparlandık, geldik.
Ay.
Eh, yoruma kaldığımız yerden devam edeyim.
Ben kalır başlayayım.
Ee, çok güzel üstündeki. Kolyen nefis. Yani o mürdümün üstüne o beyaz pırıltılı kolyeyi fikrini çok sevdim. Tek sıkıntım çantan, ayakkabın ve paça boyun.
Evet.
Onun dışında e, daha uzun paçalarla, daha doğru bir renk çanta, ayakkabıyla istediğin her yere bu kılıkla gidersin. Saçın da şahane olmuş. Küpelerin olmasa da olur. Diyorum her zaman kolye takıyorsanız küpe takmak zorunda değilsiniz. Çünkü kolyen çok güzel. E, çok havalı görünüyorsun. Fiyatlardan bahsettin mi?
Yok, e, ayakkabım elli T L, elbisem üç yüz T L, çantam yirmi beş, e, aksesuarım altmış.
E, normal hayatında bunu giy, giy, giyersin. Çok şık bir şey. Bunu giydiğin zaman kolyeni tak, küpe takma. Bence yine aynı tonlarda ayakkabı ve çantayla böyle tek ton veya ton sür ton bir şey yap, öyle giy.
Evet, bulamadım.
Öğrendin galiba bu işi.
Yani çok araştırıyorum aslında.
Bizi yordun ama.
<laughs> Yorulan biz olduk ama.
Yani biz mücadele ettik seninle ama.
<laughs>
İnternetten de çok araştırıyorum. Bir de arkadaşlara da soruyorum. Onlar şimdi bizden önce de bazılarına soruyorum. Akıl alıyorum.
Bana.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani. <laughs> Uğraşıyorum.
Neyse sonucunu iyi gördüğümüzde mutlu oluyoruz.
ee, çalıştığı belli oluyor.
Evet.
İşte hemen zaten daha ilk siz podyumda yürüyorsunuz ya, biz sizi burada izliyoruz.
Biz orada puanları veriyoruz zaten.
Orada puan veriyoruz inanın. Tamam diyoruz, değil diyoruz, olamaz, vah vah, ah biz bir şey öğretemedik diyoruz. Gene kendimizde arıyoruz kabahati de. Ama ee, teşekkürler ki sen almışsın.
Teşekkür ederim.
Çok şıksın, aynı durumda. Paçalar bir tık uzun olacak. Rengi, ayakkabının rengi ve şey çantan tabii farklı olabilirdi. Ee, o paça uzun olsaydı çözerdik işi.
Evet.
Onun haricinde şahane.
Teşekkür ederim.
Söyleyecek bir şey yok ki yani daha fazla. Şöyle bir baktığın zaman müthiş bir üst görüyorsun. Bütün büyük bedenlerin rahatlıkla giyebileceği, daha belki fotolarını veya ekran görüntünü seyredersen, bir de şimdikini seyredersen kendini ne kadar farklı göreceksin.
İncecik olmuş değil mi?
Bir tek ben, ben çanta ayakkabının rengine de laf söylemiyorum. Olur. Belki çantanın modeline laf söyleyebilirim. Sorun değil. Bir tek paçaların kısa. Harikasın kardeşim.
Ay abi bak diyorum ya, hök diye gideceğim şurada ya.
<laughs> Sen de pek korkaksın.
Uğurkan abi,
Abi böyle sakin sakin dururken bir anda bağırıyorsun.
Uğurkan abi e, şimdi yanlış anlaşılmalar olmasın. Çünkü demin biliyorsunuz tabii burada çok acayip bir şey yaşadık. Ben de böyle konularda hiç kendimi tutamıyorum maalesef.
Çok hassassın, biliyorum seni ben. Çok iyi tanıyorum.
Ee, şimdi tabii ki seni çok beğendim bugün. Paça boyun hariç. Ve ayakkabı ve çantanı söylememiştim. Kemal söyledi, e, arkadaşlarım da söyledi. Ama onları da beğenmedim. Ama iyi bir puan aldım benden. Fakat bu konular konuşulmadan önce anne, kardeş falan onları konuşuyorduk. Çocuk mevzusunu bilmiyordum. Ay dedim dağıldım, çok iyisin dedim falan filan.
Ee, ondan sonra bu konular konuşuldu. Bu benim puanımı etkilemiyor. Sonra yarın öbür gün kızlar benim karşıma
Yok yok ben.
Yok yok yok.
gelip de aman çok ağlandı, etti bilmem ne puan...
Onlar da öğrendiler artık.
Asla alakası yok. Ayrıca bir de şöyle bir şey var.
Çocuklar boşuna konuşuyoruz.
Heh.
Sevgili seyircilerimiz de zaten
Görüyorlar.
Görüyorlar aynen
görüyor.
Görüyor tabii ki.
yani güzele güzel diyorlar.
Görüyorlar
Pardon.
Tabii ki görüyor ama e, ama en ufacık bir şeyde
da işte Gülşah da haklı, hep sonra karşımıza geliyor.
Bizimkiler.
arada böyle gündüz çekimlerine bir kaos çıkıyor.
Evet, evet, evet.
Mesela geçtiğimiz haftalarda suya çok kızmış, inanılmaz kızmıştım. Seninle konuşmuyorum, etmiyorum dedim ama çok şık gelmişti ve döndüm dedim ki bütün şımarıklığına rağmen, bütün bilmem neliğine rağmen çok şıksın dedim mi dedim.
E geçen
Ben de, ben de aynı şekilde.
Puanımı tam puan verdim mi?
geçen gün ben Emel'le bir tartışma
Verdim.
Evet.
yaşadım kırmızı elbise giydiği gün.
Evet.
Hatta stüdyoyu terk ettim hatırlıyorsan.
Evet.
Ama geldim yine yorumumu yaptım.
Tabii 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 aynen.
Hak ettiği puanı verdim.
Evet. Peki Kemal'cim kim geliyor?
Teşekkür ederim.